Penis estetiği, penis boyutlarını büyütmek, gömülü penisleri düzeltmek, bazen penis eğriliklerini düzeltmek amacıyla yapılan bir ameliyattır. Özellikle penis uzatma ve kalınlaştırma ameliyatları e, hastaların e, yaşamlarının kalitesini arttıran ameliyatlardır. E, Bu ameliyatlar sayesinde hem penis boyca bir miktar daha uzamakta hem daha kalın hale gelmekte, bu sayede daha iri ve büyük görünmesi ortaya çıkmaktadır. Penis estetiği ameliyatları uyguladığım teknikte kesinlikle bir ereksiyon kaybı, his kaybı yaratmaz. Çünkü hastaların en büyük tedirginlikleri ve soruları, merak ettikleri konu budur. Dolayısıyla hiçbir şekilde ereksiyonla ve hisle ilgili bir problem yaşamazlar. Penis ameliyatı farklı farklı tekniklerle yapılabilmektedir. Benim uyguladığım tekniklerde penisin üstündeki yağları alarak penis kökü açığa çıkarılır. Penisin torbalarla olan bağları, bağ demeyelim aslında buna da, penisin e, torbalarla olan e, yapısı daha yeniden düzenlenir. Dolayısıyla penis kökünde de bir e, uzama sağlanır. Aynı zamanda karından ya da yoksa popodan yağ alınarak penise enjekte edilir. Bu da peniste bir irileşme, büyümeye yol açacaktır. Penis ameliyatları yaklaşık bir saat süren sedasyon anestezisiyle yapılan ameliyatlardır. Hastanın hastanede kalmasına gerek olmaz. E, ameliyat olduktan sonra öğlen hastaneden çıkabilir. Ameliyattan sonra penis bölgesinde herhangi bir ağrı sızı olmaz. Sadece yağı aldığımız yerde bir hassasiyet ve şişlik olacaktır. E, sonrası ile ilgili penis bölgesinde üç gün süren bir pansuman evresi e, yaratmaktayım. üç günün sonunda bunu açarım. Açtıktan sonra peniste ve etrafındaki dokularda bir şişlik meydana gelir. Bu şişlik bir haftanın sonunda maksimum hale gelir ve bir haftadan sonra da şişlikler azalacaktır. Genelde bir ay boyunca cinsel faaliyetlerin tamamı yasaklanmaktadır. Penis estetiği ameliyatları penis boyunu düzeltmek, penisteki eğrilikleri düzeltmek, gömülü olan penisleri toparlayabilmek amacıyla yapılan estetik girişimlerdir. Bu ameliyata e, rağbet eden hastalar aynı zamanda psikolojik problemlerini de ekarte etmek için bu ameliyatı gerçekleştirirler. Çünkü penis boyunun kısa olması, eğriliği e, hastalarda gerek cinsel performans yönünden gerekse de psikolojik yönlerden bir eksiklik, bir problem e, teşkil ettirmektedir. Daha çok hastalar ameliyat olmak yerine hap kullanmak, pompalarla penis boyutunu arttırmak, çeşitli masajlar yaparak penis boyutlarını değiştirmek gibi ekstra yöntemlerle uğraşmaktadırlar. Halbuki bu yöntemlerin hiçbirisi penis boyutunu gerçek anlamıyla büyüten yöntemler değildir. Penis sadece ameliyatlı yöntemlerle boyutları artabilir, uzayabilir ve kalınlaşabilir. Penis boyu uzatma ve kalınlaştırma ameliyatlarında özellikle penisin kök kısmı bir parça daha uzatılır. Aynı zamanda penisle torbalar arasındaki deri bağı düzeltilir ve karın bölgesinden yağ alınarak penise enjekte edilir. Bu da peniste bir kalınlaşma, irileşmeye yol açar. Bir farklı ameliyat tekniğinde ise penisin asıcı bağları kesilerek bu ameliyat gerçekleştirilir. Ben bunu kesinlikle yapmıyorum. Çünkü penisin asıcı bağları kesilerek yapıldığında peniste sadece sönük halinde bir uzama meydana geliyor ve penisin ereksiyon halindeki stabilitesi bozuluyor. Yani penis ereksiyonda vücuda daha dik durabilecekken bu sefer daha öne doğru yatarak durmaya başlıyor. Ee, hem de sadece sönük halinde bir uzama sağladığı için ben bu yöntemi tercih etmiyorum. Benim tercih ettiğim yöntem ve yöntemler grubunda penisin bağlarıyla, sinirleriyle ilgili en ufak bir problem olmuyor. Dolayısıyla hastaların ereksiyonuyla, erkekliğiyle ilgili en ufak bir problem yaşanmıyor. Ameliyatla ilgili sorulan sorulardan bir tanesi ne kadar penisin uzayacağı ve büyüyeceği konusudur. Penis hiçbir zaman üç beş santim uzamaz. Gerçekçi olmak gerekirse bir ile üç santim arasında bir uzama sağlanır. Bu da penis kökünün durumuna göre, penisin mevcut elastikiyetine göre, penisle torbalar arasındaki deri bağının durumuna göre ve ne kadar çok yağın kaldığına göre değişmektedir. Penise aktardığımız yağlar hayat boyu kalıcıdır. altı ayın sonunda kalan yağlar ömür boyu kalacaktır. Yani yapacağımız işlem hayat boyu kalıcı bir işlemdir. Geçici bir işlem değildir. Penisin kalınlığı ile ilgili ise bir sınır yoktur. Ne kadar çok yağımız kalırsa penis hem sönük haliyle hem de ereksiyon haliyle o kadar iri ve büyük gözükecektir. Arzu edildiği takdirde altı ayın sonunda tekrar bir penise yağ enjeksiyonu planlanabilir. Ancak bu böyle aylık aralıklarla yapılan bir işlem ya da geçici olduğu düşünülen bir işlem olduğu için değil, hasta ameliyat olmuş, mevcut durumundan memnun, daha da iyi olmasını istiyor. Bir kere daha ameliyat yapılabilmektedir. Penis estetiği ameliyatı sedasyon anestezisi altında yapılır. Yani hasta uyur ama genel anestezi değildir. Bir saat kadar sürer. Ameliyat bitiminde hemen kendine gelir. Bir saat sonrasında yemeğini yer ve ondan sonra da arzu ederse çıkabilir. Yani hasta sabah ameliyatı olduğu takdirde öğlen saati gibi hastaneden çıkabilir. Ameliyattan sonra ortalama üç günlük bir pansuman evresi, kapalı kalma evresi mevcuttur. üç gün sonra pansumanlar açılır. Sonrasında bir miktar şişlik olacaktır. Bir hafta kadar şişlikleri devam edecektir. Bir haftadan sonra şişlikler iner. Bir ayın sonunda gayet iyi hale gelmiş olur ve bir ay her türlü cinsel faaliyet ve mastürbasyon da yasaklanmıştır. Ha, sonucumuz bir ayla da sınırlı kalmamaktadır. Bir ayın sonunda Penis serttir, üzerindeki ve etrafındaki dokularda sertlikler vardır. Aslına bakarsanız eriyen yağlar eriyip kalan yağlar kalmıştır. Ondan sonra daha fazla erimez ama altıncı aya kadar bir normalleşme süreci, doğallaşma süreci, iyileşmenin tamamlanması meydana gelir. üç ayın sonunda o sertlikler tamamen geçecektir. altı ayın sonundaki sonuç ise hayat boyu kalıcı olan sonucumuzdur.